Herkese merhaba, MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Birazdan çok keyifli ve faydalı bir yayına başlıyor olacağız. Kripto para sektöründe son zamanlarda özellikle Bitcoin'den başlayarak altcoin'lere kadar konuşacağımız pek çok konu mevcut. Tabii bu konuları konuşacağımızda özel ve değerli bir konuğumuz yayında olacak bizlerle birlikte. Kendisini hemen yayına davet etmek istiyorum. DayıNocCi bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sizleri sormalı, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum hocam. Yavaş yavaş isterseniz başlayalım diyorum ben.
Tabii, buyurun.
Öncelikle sorulara geçmeden önce biraz da sizi tanımak adına sormak istiyorum. Tanımayan arkadaşlarımız için de yardımcı olması adına ilk sorumla başlamak istiyorum. Kripto para sektörü dışında günleriniz nasıl geçiyor? Kriptodan arta kalan, tabii kalıyorsa diyelim, zamanınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, kendimi şöyle tanıtayım. Ben Ankara'da yaşayan birisiyim. Bayağı da bir Ankaralı sayılırım. Şivemden de anlaşılacağı üzere çok da düzeltemedik bunu. 40 yaşındayım, iki çocuk babasıyım. Bu sebeple kriptodan hariç çok da bir vaktim kalmıyor. Ailemle geçiriyorum kalan vakitlerimi. Çünkü kriptoyla uğraşmaktan daha ziyade eğitim konseptleri üzerine içerikler ürettiğim için ve bu konularda kendimi daha fazla geliştirip ülkemdeki gençleri biraz daha fazla eğitebilmek adına uğraştığım için çok da bir vaktim kalmıyor diye kendimi bu şekilde tanıtabilirim size.
Çok güzel hocam gerçekten. Zaten kripto bütün zamanımızı ciddi anlamda alıyor. Siz de çok faydalı bir bölümde aslında ilerliyorsunuz. Paylaşımlarınızı da görüyorum. Emeklerinize sağlık hocam diyorum ve ilk sorumla başlamak istiyorum açıkçası.
Tabii.
Kripto para sektöründe özellikle yavaş yavaş piyasa sorularından yola çıkarak önümüzdeki yaklaşan bir halving süreci var. Ve bu halving süreciyle birlikte herkesin akıllarında soru işareti var. ETF'lerin de onaylanmasıyla birlikte sene başından bu yana da rekordan rekora koşan bir Bitcoin'e karşı karşıyayız. Özellikle ETF sonrası şu anki piyasayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii ETF öncesinden de zaten dedikoduları başladığından itibaren, tarihler verildiğinden itibaren Bitcoin tarafında bir yükseliş gördük. Diğer altlarda bunu çok da olmasa da takip ettiler.
Şu şekilde söylemek istiyorum. Halving'e kadar olan kısımda Bitcoin zaten ATH'ını yaptı. Yanılmıyorsam halving'e de bir aylık kadar zaman kaldı. Bu zaman zarfında bir süre daha Bitcoin'i buralarda tutmak isteyeceklerdir. Çünkü eğer ki bu Bitcoin'de kar eden kişiler kar realizasyonu yapabilmek için Bitcoin'in herkesin konuşmasını isteyecekler ki yeni kullanıcı çekebilsinler. Bu yeni kullanıcıları piyasaya girmesiyle birlikte eğer bir düzeltme olacaksa da o oradan olur diye düşünüyorum. Bu biraz teknikten bağımsız olarak söylüyorum. Teknik analizden bağımsız olarak söylüyorum bunu. Bunu daha önceki piyasada uzun süre vakit geçirmiş arkadaşlarımız da bu şekilde söylüyordur diye düşünüyorum. Şöyle ki Bitcoin'in eğer ki yani şunu yapabilirler. Halving var, fiyat yükselecek deyip böyle bir algı oluşturup halving'in çok kısa öncesinde veya hemen peşinde fiyatta düşüşler gelebilir. Çünkü Bitcoin'de gerçek bir ATH yapılabilmesi için benim nazarımda Bitcoin'in yeniden büyük bir düzeltme yapması gerekiyor. Bunu biraz sonra grafikler üzerinde de anlatacağım, göstereceğim size.
Harika hocam. İsterseniz teknik tarafa geçelim dilerseniz. Ben hemen ekranları yansıtayım. Bitcoin'e başlayalım. Dilerseniz hocam.
Tamamdır.
Hemen yansıttım. Buyurun hocam.
Evet, Bitcoin'de önümde gördüğünüz grafikte 4 ayrı kadememiz var. Burada Bitcoin'in günlük ve haftalık bazda kırılımı şuradan geldikten sonra 20K'lar kırıldıktan sonra bu blok zaten 25K ve 20K aralığı alım bloğuydu. Önündeki dirençler de bu şekildeydi. İlk dirençte biraz vakit kaybetti. Sonraki direncinde yine bir satış yedi ve bu blok da kırıldı. Bir sonraki direnci olan bu kutumuzda 65.000 ile 69.000 arası günlük bazda sert olarak kırıldı. Evet, ama haftalık olarak henüz üzerinde kapanışımızı yapamadık. Bu haftalıkta da kapanış yaparsak Bitcoin'in yönünü bir süre daha yukarı göreceğiz. 90-95 aralığına kadar göreceğimizi düşünüyorum. Şu anda önümüzdeki kısa direnç, yani hafif direnç olabilecek yerimiz 75.000 dolar civarları önümüzde bir direnç. Buraları da biraz vakit kaybedip daha sonra yukarıya doğru biraz daha gideceğini düşünüyorum. Bu ne zamana kadar geçerli? Bitcoin eğer ki 65.000 doların altında bir haftalık kapanış gelirse bu senaryo iptal olur ve ben artık düzeltme için pozisyonlarımı buna göre yönlendiririm Bitcoin tarafında.
Peki düzeltme 65.000'in altında kalırsa nereye kadar gidebilir hocam? 40.
Aşağıda en yakın desteğimiz olarak şu bloğumuz, yani 45-48K aralığındaki bu blok gözüküyor. Fakat Bitcoin'in geçmiş tarihlerine baktığımızda bu ilk bloklar genelde kullanıcılar Yani Bitcoin alıcılar tarafından destek olarak çok da tutulmayıp bir altına iniyor. Ki Bitcoin eğer gerçekten herkesin bahsetmiş olduğu bir mega boğa yapacaksa bu mega boğasını 35 bin doların altına indikten sonra yapacak. Benim analizim bu yönde.
Ya ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık hocam. Ben teknik tarafı bir tarafa bırakmadan hemen öbür soruma da geçmek istiyorum. Hemen değerlendirmek adına. Aslında burada bazı altcoin'lerin de Bitcoin evet ATH'tan ATH'a gidiyor ama bazı altcoin'lerin de pozitif ayrışmayan altcoin'lerin özellikle bazı gruplar dışında görüyoruz. Yapay zeka coin'leri bir yandan artış gösteriyor, meme coin'ler artış gösteriyor ama bazı altcoin'lerin baskılandığını görüyoruz. Bu baskılanan diğer altcoin'ler için boğa sezonu için hangi dönem aralığını aslında teknik tarafta görüyorsunuz? İlk önce Ethereum analiziyle isterseniz buna başlayalım. Sonrasında yorumunuzu merak ediyorum.
Tabii Ethereum'da da bizim takip ettiğimiz şu an ekranlarınıza yansıyan grafiğimde bizim daha önceden de çok kez bahsetmiş olduğumuz 1K altında alımlar yapılarak ve 750 dolara kadar bu aralıkta alımlar yapılacağının analizlerini çok kez paylaşmıştım. Burası çok güzel bir destekti ve buradan tepkisini aldı. Şu an Bitcoin ATH'ını kırıp ana direncini kırmış olsa da Ethereum'da bunu henüz göremiyoruz. Şu görmüş olduğumuz 4026 ve 4400 dolar aralığındaki bu blok. Bunun üzerinde de ben haftalık kapanış gelmedikçe altcoin'lerde çok büyük ralliler, bu mega ralliler göreceğimizi düşünmüyorum. Bunu şu şekilde ayırıyorum aslında. Piyasada tabii ki şu var. Yani hype yapan coin'ler, isim yapan, reklamı çok olan, çok konuşulan coin'ler elbette yükseliyor. Bahsettiğiniz gibi yapay zeka coin'leri bunun en başında geliyor. Diğer major altcoin'lere geldiğimizde ise Bitcoin'in bu kırılımı yapmasını bekleyeceğim. Ethereum'un. Ethereum'da aşağıda buradan bir düzeltme gelecek olursa da bunun seviyesi 2850 ve 2300 seviyesinde iki adet yakın desteğimiz var. Bunu da halving döneminde halving'e kadar bunun bu şekilde buradan bir kırılımını yaparsa altcoin'lerde çok güzel hareketlilik göreceğiz. Altcoin'lerde de şöyle ayırmak gerekiyor aslında. Bahsettiğiniz üzere bu meme coin'ler olsun veya diğer shitcoin'ler olsun, bunlarla ilgili yükselişten daha önce Ethereum ve Ethereum ağındaki coin'lerin daha yüksek seviyelere çıkacağını düşünüyorum. Yatırımlarımız da spot portföyümüzde bu yönde olduğu için beklentim de bu yönde. Daha sonra tabii ki meme tokenlere de diğerlerine de sıra gelecektir. Burada her zaman bahsettiğimiz gibi traderların arasında da konuşulduğu üzere önce Bitcoin, sonra Ethereum karnı doyacak. Ethereum ağındaki coinler ve tokenların karnı doyacak. Sonra da diğer coinlere gelecek. En riskli Bulunan buradaki altcoin'lerde de tabii meme coin'ler kazancı ne kadar yüksek ve X yaptıkları gibi zarar ettirmeleri de bu yönde olacaktır.
Evet, herkesin gözü aslında biraz da altcoin'ler tarafında. Bitcoin evet güzel çıkıyor, çıkışını sürdürüyor ama herkes altcoin'lerde, çoğu yatırımcı altcoin'de olduğu için bir an önce artık altcoin'lerin de yükselmesini aslında bekliyoruz diyebiliriz.
Evet.
Evet, biraz da piyasa dinamiklerinden hocam çıkıp başka sorularla devam etmek istiyorum. Hemen ekranlarımı alıyorum buradan. Evet. Şimdi diğer soruma geçecek olursak tabii ki de herkesi ilgilendiren bir soru. Bugüne kadar aslında oluşturmuş olduğunuz yatırım portföyünü hangi risk ve hedefleri göz önünde bulundurarak gerçekleştiriyorsunuz? Dinleyen arkadaşlarımız için bence önemli bir kıstaslı bir soru olacağını ben düşünüyorum. Buyurun hocam.
Tabii şöyle söyleyeyim. Bu konuda tabii ki analiz benim için en başta geliyor. Tabii teknikle de sadece bu iş olmuyor. Temel tarafı da var bu işin. Her alacağımız paritenin illaki içeriğini, yaptığı işi nedir, ne değildir, bir sitesi dahi olmayan coinler var. Ya bunlara çok bulaşmadan biraz daha böyle bilindik, ismi belli olan, ne iş yaptığı belli olan, white paper'ını okumuş olduğumuz en başında, yani bunu bildiğimiz coinlerden tercih ediyorum. Bunları tercih ettikten sonra tabii ki teknik analiz benim için ön planda. Alım yapabilmek için trendin dönmesini bekliyorum. Yani bunu şu şekilde söyleyebilirim. Bir ne vardı? Bir borsa spekülatörünün bir lafı vardı. Yani fiyat yükselirken alıyorum, düşerken satıyorum diye. Ya bu ne demektir? Fiyat yükselmeye başladığında, yani trend yukarı döndüğünde, bu benim için günlük trendin yukarı dönmesi kafi oluyor. Günlükte yukarıya dönen, seçmiş olduğum daha önceki bu paritelerde yukarı dönen grafikler içerisinde yine tekniğe uygun bir şekilde grafiklerimizi alıp buna göre spot alımlarımızı yaptık. Kar realizelerimizi de şu anda yapıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyorum.
Çok güzel. Aslında biraz da yatırım portföyü ve risk hedeflerden bahsetmişken benzer bir görünümde olan bir soruyla devam etmek istiyorum. Bence bu soru herkesin aklında ve sıkça karşılaştırdığı bir soru olduğunu düşünüyorum. Zararda olup başarıya çevirdiğiniz işlemleriniz oldu mu? Yaşadığınız kısa böyle bir süreç varsa anlatabilir misiniz?
Tabii hepimizin başına böyle şeyler geldi tecrübesiz olduğumuz zamanlarda illaki.
Evet.
Ben ne zaman zararda olmayı bıraktım diye bana soracak olursanız aslında bunun püf noktası stop koymayı öğrendiğim zaman. Stop koymayı ve nereye nasıl koyacağını bildiğiniz zaman artık zararda durmayı bırakıyorsunuz. Zararda durmak gerçekten çok yıpratıcı ve yorucu, hem mental hem ruhen insanı çok kötü bir şekilde yoruyor. Ve Bununla birlikte tabii ki stop kullanmakla birlikte stop kullanabilmemiz için bizim neye ihtiyacımız var? Bir stop yeri belirlemek. Stop yeri, bir coin'i, bir pariteye alacağınız zaman 3 şey gerekiyor bize. İşlemin giriş yerini tespit edebilmek, hedefini tespit edebilmek ve stop yerini tespit edebilmek. Buna RR sistemi de diyebilirsiniz. Kasanızın, portföyünüzün buna göre şekillendirmemiz, buna göre kademeli alım yapmamız da gerekir. Biraz teknik konuşuyor olabilirim ama herkesin anlayacağı bir şekilde konuşuyorum. Bu üçü olmadan, stop yeri, hedef yeri ve işlem giriş yeri olmadan hiçbir ürünü almamaya başladığım zaman zararda durmayı bıraktığım gün oldu. Tüm ekibim, yönetici arkadaşlarımla birlikte de zaten buna aşırı bir şekilde dikkat ediyoruz.
Süper. Harika. Gerçekten yatırım yaparken çok önemli, aslında küçük ama gerçekten önemi çok büyük olan söylediğiniz metrikler. O yüzden dikkat etmelerini ben de söylüyorum. Şimdi biraz da piyasa geçmişinden ve tecrübelerinizden yola çıkarak bir soru yöneltmek istiyorum.
Evet.
Bu sorunun aslında yatırımcı tarafında önemli olduğunu da düşünmekteyim. Piyasaya düşük bütçeli girmiş bir yatırımcı portföyünü hangi stratejiler doğrultusunda yükseltebilir? Çünkü hepimizin, çoğu kişinin yani yüklü miktarlarda girebilecek pozisyonlar olmuyor. Önemli olan zaten başarıyı da küçük portföyü büyüğe çevirebilmek gerçekten önemli. Nasıl gerçekleştiriyorsunuz hocam?
Tabii bunu şu şekilde size izah etmeye çalışayım. Gördüğümüz üzere hani Türkiye'de özellikle yaşayan insanlarımızın birçoğu riskli varlıklar olduğu için ve korktuğu için kripto tarafına düşük meblağlar ile, bazıları da mecburen düşük meblağlar ile giriş yapıyorlar. Düşük meblağlar işte örnek verecek olursam adamın 200 doları var. Bu 200 dolarla ne yapabilirimin derdine düşmüş bir kişi. Tabii ki bugün 2x yapınca parası yüksek olan bir kişiye bu para yüksek gelebilir. Yüksek parayla 2x'lik bir kazanç, güzel bir kazanç kabul edebilir ama 100-200 dolarlık portföy olan insanlar için bu dediğiniz gibi çok da tatmin edici olmuyor. Bunlara şunu söylüyorum. Özellikle şu dönemde, bu aralıkta, yani yayını bu kaydımızı biz bu dönemde yaptığımız için bu soru aslında iyi oldu. Bitcoin 65 bin dolar seviyesini kaybedene kadar ben her düşüşün düzeltme olduğunu düşündüğüm için, tamamen yatırım tavsiyesi değildir benim düşüncem. 2x, 3x, 4x yaparak 200 dolarını 600 dolarmış gibi, 800 dolarmış gibi çok kaldıraç yükseltmeden vadeli işlem tarafına geçip bu şekilde risk alıp bu şekilde kasasını biraz daha fazla ve hızlı büyütebilir. Ama bu dönem için geçerli.
Gördüğünüz üzere bütün pariteler patır patır yukarıya sırasıyla patlıyorlar. Bu dönemde yakalamış oldukları ve alım stop yeri yine burada çok önemli. Stopuna giriş yerine, hedefine riayet edecek şekilde spot ürünmüş gibi 2, 3, 4x kaldıraç kullanarak biraz daha hızlı kazanç sağlayabilirler. Küçük portföyü olan arkadaşlar. Bunu bu şekilde cevap verebilirim.
Peki son alıcı bir soru sormak istiyorum. Sizce düşük bütçeli yatırımcının taşıdığı pozisyon mu yoksa yüksek meblağlarda, bütçelerde taşıyan bir pozisyon mu daha zor hocam sizce? Sizin geçmiş bilgilerinizden faydalanarak soruyorum.
Ya bu çok göreceli bir soru. Buna aynen şöyle vereyim. Herkes kendi parası, oraya koyabildiği para kıymetlidir. Burada herkes kendi parasına 1 milyon dolar muamelesi yapması gerekiyor. Bunu yapmadığı sürece oradaki parası kıymetsizleşir. Sadece rakamdan ibaret olur. Bu da kişinin kazanç sağlamasına, kümülatif büyümesine engel olur. Acele etmelerini istemiyorum. Yani bu sene olmaz, gelecek sene olur, gelecek sene olmaz, bir sonraki sene olur. Burada en önemli şey körü körüne değil, biraz bir şeyler öğrenerek bu işin içerisinde olmaları. Özellikle yeni katılımcılar, yani henüz bir boğa sezonu, henüz bir ayı sezonu yaşamamış kişiler buna çok dikkat etsinler. Bilgisiz ve hiç bu bilgiye her yerden ulaşabilirler. Hiçbir şekilde körü körüne bir şey alıp satmasınlar. Özellikle bu çok kötü boğa sezonunda şu an yeni iş yapmayan, bu kripto şeyine, dünyasına yeni girmiş olan insanlar varsa, şu anda biraz kazanç yapmaya başlamışlarsa bu onlar için çok kötü bir tuzak. Bu tuzağa kanmasınlar. Tuzak derken şöyle, bugün 100 dolar mı 500 dolar yaptım deyip yarın çok büyük paralarla buraya girip bilinçsiz şekilde bu paraları yiyebilirler. Yani benim en söylemek istediğim, yani burada vurgulamak istediğim şey, bir şeyi öğrenmeden, çok bilmeden burada çok durmamak lazım. Bence öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Öğrenmenin de ne yaşı var ne sonu var.
Çok doğru söylüyorsunuz. Biraz da sürdürülebilirlik çok önemli. Risk ve hedefleri göz önünde bulundurarak. Çok haklısınız hocam. Ve son sorumu da artık sorduktan sonra yavaş yavaş artık sorularımızı toparlayarak kapanışa geçmek istiyorum izninizle hocam. Piyasaya yeni gelen aslında yatırımcı arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyeleriniz olur? Kısaca alabilir miyim?
Yani onlara direkt şunu söylemek istiyorum. Şu dönemde yeni girmiş onlar için para boğada mı kazanılır, ayıda mı kazanılır? Para boğada mı kaybedilir, ayıda mı kaybedilir? Sorularını kendilerine sorsunlar. Ben cevap vereyim buna onlardan önce. Para boğada kaybedilir.
Bu tuzağa düşmesinler. Az önce bahsettiğim şeye yine denk gelecek. Ama şu var, bu tabii kimseyi korkutmasın. Çok 1-2 ay içerisinde edinilebilecek, sosyal medyalardan edinilebilecek bilgiler ile çok çabuk, kısa 1-2 ay içerisinde teknik olarak bir donanıma sahip olabilirler. Bu artık çok basit ve ulaşılabilir. Tecrübe ayrı bir şey. O tecrübeyi tabii zamanla yapacaklar. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ben bu konuda çok disiplinli birisiyim. Eğitim şart.
Eğitim şart kesinlikle. Hele kripto para sektöründe hocam riskli varlıklar üzerinde alıp satım yapıyoruz. Normal bir trade dediğin, yani piyasalarda da değil, dediğinize katılıyorum. Yani gerekirse çok da tecrübe, yani 5 sene tecrübe, 6 sene tecrübeli olan kişiler bile bir süreden sonra bazı kararlarda yanlışlık verebiliyor. O yüzden dikkatli ve temkinli olmak da lazım var. Kesinlikle eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Ve
Evet, şu an mesela bir ekleme yapmak isteyeceğim buraya.
tabii ki de.
Teknikte en büyük kural şudur. Duygusuz davranmak.
Evet.
Burada duygusuz olmak, ekranın sağ tarafında yazan rakamlara aslında çok bakmamak, bir hedef koyup, yani bu da tabii ki kafana göre bir hedef değil. Orada bir hedefi var ise, bir analiz yapmışsa bu analize riayet etmek. Bu çok önemli.
Evet, disiplinli bir şekilde.
Disiplin.
Hocam verdiğiniz bilgilerle bütün sorularımızı yanıtsız bırakmadınız. Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu. Ben çok keyif aldım. İzleyen arkadaşlarım da çok keyif alacağını düşünüyorum. Dop dolu bir yayın geçti. Son sözleriniz de varsa yavaş yavaş alıp kapanışa geçelim dilerseniz.
Beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. MEXC ailesinde olduğum için de çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu şekilde daha nice güzel yayınlarımız inşallah olur diyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler ben de. Öncelikle size ve katılımcı tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki sohbet ve etkinliklerimize görüşmek üzere. MEXC Türkiye'de takipte kalın diyerek yayını yavaş yavaş sonlandırıyorum. Hoşça kalın hocam.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.